Sen ateş edince Aylin'i bırakıp kaçtı. Öyle mi?
Evet Soner Bey, altı kişilerdi.
Altı kişilerdi. Yani sen olmasaydın Aylin'i kaçıracaklardı.
Niyetleri oydu. Hepsi atlıydı.
Atlı. Altı kişi. Aylin'e. Öyle mi? Peki Süleyman, yerlerini öğrendin değil mi?
Öğrendim.
Peki. Adamlara haber ver. Bu gece biraz işimiz olacak.
Baş üstüne.
Hangisi? Bu. Gel buraya! Gel buraya! Beş kişi daha varmış seninle beraber. Hangileri onlar?
Diğer beş kişi. Bu. İşte bu. Bu, bu, bir de bu. Buraya gelin! Onun adı ne biliyor musun? Kimi? Sen kimi kaçırmaya çalıştığını bilmiyor musun? Ha? Adı Aylin. Aylin. Sus! Köpek! Sen kimsin onun adını ağzına alıyorsun? Ha? Kimsin? Nesin? Hangi eline dokundun ona? Kaçırmaya çalıştın ya. Atına bindirdin hani. Hangi eline dokundun? Bu mu? Yok. Bu. Abi. Sus! Kimsiniz siz? Kimsiniz ha? Kim? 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 Kimsiniz siz? Kim? Kimsiniz? Kimsiniz? Ha? Buradan gideceksiniz.
Tamam abi, tamam. Affet abi. Hemen gideceğiz. Hemen gideceğiz, affet bizi.
Hemen değil. Yarın sabah. Yarın sabah yapılacak bir işiniz var. Yarın sabah işinizi yaptıktan sonra buradan gideceksiniz.
Günaydın.
Mete ne yapıyorsun ya? Odun kesmenin sırası mı şimdi? Hadi ilk günden geç kalma.
Evde odun kalmadı Aylin. Ben kesmezsem annem kesecek. Kenara çekil. Kadına mı kestireyim? Hadi sen git, ben gelirim birazdan.
Tamam.
Bunların size bir diyeceği var Aylin Hanım.
Ne?
Biz bir eşeklik ettik. Biz hayvanız. Sizden de özür dileriz hanımefendi. Bir daha karşınıza hiç çıkmayacağız. Sizi rahatsız da etmeyeceğiz. Biz zaten çok uzaklara gidiyoruz.
Bu süprüntüleri de al. Basıp gidin buradan. Hadi!
Hadi yürüyün.
Soner Bey'in daveti hala geçerli. Kendisi sizi bekliyor. Eğer davetini kabul ederseniz çok memnun olacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.